Ülkemizin ve hatta dünyanın içinden geçtiği şu sancılı ve tehlikeli dönemde partimizin üstlendiği birleştirici, bütünleştirici, kucaklayıcı politikaların devamı olarak, bir adımı olarak biz de Milliyetçi Hareket Partisi Tavşanlı İlçe Başkanlığı ve ülkü ocaklarımız ile birlikte parti programımıza, partimizin adımlarına uygun şekilde onun bir devamı olarak burada hep birlikte diğer partilerimiz ile birlikte bir araya geldik. Bizleri buluşturan Yüce Allah'a şükürler olsun. Allah birliğimizi bozmasın. Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Bu güzel Ramazan akşamında Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah birliğimizi bozmasın. Tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. Sağ olun, var olun.
Şu anda Türkiye'nin en çok ihtiyacı olduğu tablo. Gerçekten memleketin evlatları, memleketin sahipleri her yerde olduğu gibi iftarda da birlik beraberlik içerisinde. Cenab-ı Allah'a binlerce kez şükrediyoruz. Bu iftara katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Buradaki bu birlik beraberlik her zaman daim olacaktır inşallah. Ben bu iftara katılan başta kaymakamımız, M H P Kütahya İl Başkanımız, M H P İlçe Başkanımız, AK Parti İlçe Başkanımız, kadın kollarımız, Tavşanlı Belediye Başkanımız, Balıköy Belediye Başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, tüm yeni, yönetim kadrosundaki arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Memleket için bir ve beraber oldukça, bu kalpler birlikte çarptıkça Allah'ın izniyle bu memlekette yapılmayacak, aşılmayacak sorun da kalmayacaktır.